Dostlar selam, yepyeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Sizlere bugün çok değişik bir taktik göstereceğim. Başlıkta da gördüğünüz gibi sizlere yan hesaplarımdan nasıl elmas kastığımı ücretsiz bir şekilde anlatacağım. Sizler de bu fikirden yararlanacaksınız. Eğer sizler de oynuyor iseniz, yan hesaplarınız varsa, fulllediyseniz, hepsini yükseltmiyorsanız, belediye 11 mesela benim bu hesabım sadece belediye 11 full hesap, gördüğünüz gibi her şeyi full, laboratuvarı dahil her şeyini fullledim ben bunun. Bütün yükseltmeleri, her şey cartı curtunu fullledim. Böyle hesaplarınız varsa ve bunları yükseltmiyorsanız, belediye olarak saklıyorsanız böyle kaldığı yerde bu hesaplardan mükemmel şekilde elmas kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2679 elmasım var benim. Bu elmasın bu gösterdiğim taktikle kastım tamamen. Genellikle hesaplarımın çoğunda 1000 üstü elmas var. Bu taktikle çok rahat şekilde elmas kasıyorum. Dostlar şöyle videodan önce hemen bir araya girdim. Biliyorsunuz ki bayağı uğraş verdim videolar için. Özellikle Clash of Clans videoları olsun kanalım için bayağı çabaladım. Algoritmayı kırmak adına şöyle sadece ufak bir beğeni atıp yorum atarsanız ve like atarsanız çok memnun olurum. Hem algoritmayı kırmak adına hem de bu videoların daha fazlası gelmesi için, bu videonun daha fazla insana ulaşması için sizlerden tek ricam budur. Şöyle hemen bir basarsanız like'a ve yorum atarsanız çok memnun olurum. Şimdi videoya devam edelim. Dostlar şimdi sizlere taktiği anlatmaya geldim. Bakın şöyle ilk önce açtınız bakın belediye binasını, hiçbir malzememiz kalmadı şöyle gördüğünüz gibi. Şu an mesela ücretsiz inşaatçı iksiri ve iki tane de kaynak iksiri veriyor. Ben bunları hemen alacağım. Clash of Clans'ın bana verdiği bedava iksirlerimizi hemen alıyorum. Bakın İlk önce bu bedava iksirleri toplayacaksınız buradan gelen. Genellikle oyun veriyor. İkincisi şuradaki lig yerindeki görevleri kısa markajlı olanları en azından bakın şöyle gördüğünüz gibi hep böyle şuradaki ucuz görevleri yapıp yapıp almışım. Buradaki kısa görevleri yapıp yapıp bakın sezonun bitmesine bir gün var. Bu sezon bitince yarın yine böyle hafif daha kolay görevler gelecek. Aynı bunun gibi buradaki görevlerin hepsini yapmanızı istiyorum. Ondan sonra baskın madalyalarına geldiniz. Bakın 2708 madalyam var. Her hafta cuma günü biz biliyorsunuz ki baskın savaşı hafta sonu başlıyor ve baskın madalyası kasıyoruz. Eğer hesap burada fullse baskınınız yan hesaplarınızda madalyanız, bunları şu şekil harcayabiliyorsunuz. Bakın ben ilk önce eğitim iksirinden 3 tane alıyorum. Ondan sonra saat kulesi iksirinden de 3 tane alıyorum. Bakıyorum ondan sonra şu duvar yüzüğünden de alıyorum. Bakın duvar yüzüğünden de aldım. Sonra geriye kalana da şöyle bakayım şunu ne kadar, şunu gerek yok. Bakın şimdi geri kalanı şöyle inşaatçı yıldızından aldım. Güç iksirinden aldım.
Şimdi de bir tane de kahramanlık iksiri aldım. Bakın 8 kaldı şu an gördüğünüz gibi. İlk önce başlayarak 2679'la başlıyoruz. Ben bunların hepsini satıyorum arkadaşlar. Toplayıp toplayıp böyle oyunun verdiği beleş yerlerden toplayıp toplayıp satıyorum. Bakın 2679'du, şimdi kaç olacak? Bunları şöyle toplu bir satayım. Çünkü bunlar zaten benim işime yaramıyor. Zaten bu hesabım ben sadece klan savaşları yapıyorum. Eğer yükseltirsem bir gün bol elmaslı bir şekilde yükseltmiş olacağım. Bu yüzden şu kitapları satmıyorum. İleride yükseltirsem bol elmaslı yükselteceğim için köyümü çok manyak şekilde ilerleme sağlayabilirim. Hem de ücretsiz bir şekilde elmasımızı kasabiliriz. Bakalım şunları şöyle de satalım. 2679'dan nerelere geldik gördünüz. Bakın 924 oldu. Ondan sonra genellikle zaten bildiğiniz gibi şu ağaçları şeyleri bir toplayalım. Bakın gizemli nesne var. Burada 9 elmas veriyor yanlış bilmiyorsam. Bakın onu da alalım. Şu genellikle buralar böyle oyunda AFK durduğumuz için burada biriken şeyler çok oluyor. Bunları da toplamayı unutmayın düzenli olarak. Çünkü oranların gerçekten yüksek elmas atma oranları. Bakın buraya da topladık mı? Kalmadı sağda solda bir şey. 2941'e. Yan köyümüze gidiyoruz. Yan köyümüzde şuralarda ganimetler var bakın. Şuralarda ganimetler var. Bir de biliyorsunuz zaten şurada altın madenimiz var. Altın madeninden sonra bakın bakın şuralarda maden var. Bakalım acaba 3000'e tamamlayabilecek miyiz? İlk önce şu saat kulesi iksirimizi ücretsiz bir şekilde hızlandıralım. Şimdi yapıştırmaya başlayalım. Şurada bir tane şey varmış, bu kötü oldu. Tek inşaatçıyla çalışacağız. Önemli değil, biraz vakit yiyecek ama şöyle bir toplamaya başlayalım. Hedefimiz 3000'e tamamlamak 2679'dan. Böyle küçük ağaçları falan. Yan köydekileri de toplamayı unutmayın bu arada. Bunların hepsi gerçekten çok güzel şekilde elmas kastırıyor. Zaten şöyle görüyorsunuz kaç kastığımızı. Bakın şurayı da alalım. 2954'e geldik. Bakayım başka var mı, gözden kaçmasın. Her tarafı toplamak istiyorum. Bunu da geç, şunu da geç. Okey. Bakın şimdi asıl mesele şurada hafif. Buradaki meseleleri merak ediyorum. Bunu da topla. Oradan bir 5 elmas, 5 elmas buldum. Çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu bu arada. Şuradan da bir 5 olsa 3 çıktı. Şuradan bir 5, 2 kafi. Hiç çıkmadı. Hiç çıkmadı. 5 çıktı. Çok iyi. 1 çıktı. 3 çıktı. 3 çıktı. Hadi ya 4 çıktı. 3. Buradan ver biraz. Ver bakayım, 5 çıktı. Çok iyi. 987 oldu. Hadi 3000. Hadi 3000'e gidelim. Şuradan hiç çıkmadı be. Şuradan 1 çıktı. Allah kahretmesin. 3 çıktı. Bakalım kaç oldu. Şu küçük kökü de alayım. Şuradan 5 at ve 6 attı. Çok iyi. 90, 994 at şuradan bir şey. At lan şuradan bir şey. At şuradan bir şey. 6 çıktı. Başka şu havuzu kaldıralım, havuzu. Gel bakayım. At şuradan 6 at. 6 at bize. 4 çıktı. Başka yok oğlum. 998'de mi kalacağız? Yok mu başka bir şeyler? Kaldırın. Bizim altın madenimiz nerede ya? Çalışmıyor mu? Ver bakayım bir şey.
Çalışmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2998'de kaldık burada. 2679'dan mı başlamıştık? Onu zaten videonun başında göreceksiniz. Şimdi bir diğer hesabım olan başka bir belediye 11 hesabıma götürüyorum size. Bakalım orada kaç çıkacak. Onu da şöyle bir toplayalım. Ben bunları böyle haftalık genel olarak topluyorum. Hem de güzel oluyor. Bakın şurada beleşleri almışım ben buradan. Şurada duruyor mu? Bakın buraya da duruyor, beleşleri almışım. Yine full bir belediye 11 köyüm. Klan savaşları için kullandığım bir köyüm. Şöyle bakayım, baskı madalyalarını da harcamışım ben bunu da yine şunlardan almışım. 1157. Genellikle bakın kostümleri hep aldım. Bu taktikle hem bu kraliçeme kostüm aldım, hem buradaki barbar kralıma kostüm aldım. Sırada şuna kalmış bir. Dur, barbar krala tıkladım. Bir şurada koruyucuma bir kostüm kalmış. Koruyucuma kostüm alırım herhalde burada birikince. Ondan sonra biriktirmeye başlarım. İlk önce şöyle köyümüzü yan böyle şeylere bir temizleyerek başlayalım. 5 inşaatçımızda. Bakalım 1157 ile başladık. Burada kaç çıkacağız? Burada bu arada bu yan köyümüzü elledik mi? Yok, ellememişiz. Çok iyi. Çok iyi. Burada bir 1159. Bunları toplayalım. Toplamışız zaten buraları. Yani çok da bir şey bırakmamışız. Şöyle şu madalyalarımızı bir alalım. Eğitim iksirini alalım. Öncelik şu eğitim iksiri ile saat kulesi iksiri. Çünkü bunlar 300 madalyaya 30 elmas veriyor. Öbürleri bakın daha pahalı. Bu öncelik eğitim iksiri, saat kulesi iksiri, ardından duvar yüzüğü size en çok kazandıracak şeylerden biri. Elmas kazandıracak taktiklerden biri. Bakın şunu da aldık, zaten bitti madalyamız. Şimdi şunları şöyle bir hemen satalım tekrardan. Sat şöyle, sat şöyle, şunu da sat. Böyle sizin de yan hesaplarınız varsa bu taktikle sizler de kasabilirsiniz. Eğer yoksa yan hesaplarınızı açıp benim gibi belli bir seviyede tutup sadece bu taktikle elmas kasabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Lig bu sezon yenilenince ki görevleri de yapıp oradan gelen iksirleri de satarsanız çok rahat şekilde kasarsınız. Bakın bunu da sattım. Çok iyi oldu. Şimdi yan köyümüzü bir toplamaya gidelim. İlk önce şu hızlandıralım. Şunları bir başlayalım şöyle. 1330'a gelmiş. Şunu da alalım şöyle. Kafi. Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Ver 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 ver. Çok iyi, çok iyi. Buradan 3 çıktı. Kaç çıktı? 4. Bize 6 çıksın. Bakalım gördüğümüz en yüksek elmas kaç olacak? 6 gördük. Sizin de eğer gördüğünüz en yüksek elmas varsa mesela 6'dan yüksek, bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Merak ediyorum acaba en fazla kaç çıkacak? Daha yine 5 çıktı bu arada. 1 çıktı. 3 çıktı. 3 çıktı.
Acaba 6'dan fazla çıkıyor mu? Onu bilmiyorum. 2 çıktı. Buradan 3 çıktı. 1 çıktı. 1, 3. Şunları da kaldırayım. Merak etmiyor değilim. Şunlardan havuz birikintisinden falan belki iyi atar da. 3 çıktı. 1. Küçük kökleri alalım. 2 çıktı. 2 çıktı. Kökleri aldık. Şöyle kasalım. Şunu da bir bayıltayım. Şöyle bir 2027 çıkmadı bundan. Bundan 1 çıktı. Şu havuzu da bir kaldırayım buradan. Bunları şöyle bir burada bir bayıltalım hemen seri seri. 1380'e gidiyoruz. Gittik zaten. 1400'e gidiyoruz. 16 tane daha elmas kasabilirsek böyle. Çok gayet iyi. Böyle bu taş kasma taktiği hem AFK şekilde böyle hesaplarınız varsa bunlar yanında dursun. Bu şekilde böyle böyle kasabilirsiniz. Yanda gelişir en azından. Elmas ihtiyacınızı da karşılar. Çoğu şeyinizi de yapar. Boşa duracaksa hesaplarınız. Mesela ana köy zaten bu oyun inşaat anlamında, inşaat süreleri anlamında zaman alan bir oyun. Eğer ana hesabınız yüksek seviye ise yan hesaplarınızı böyle yapıp bekletip buralardan kasabilirsiniz. Gayet güzel elmas kasılıyor. Bakın size bir başka hesabımı daha göstereceğim. 2 elmas, 1 elmas. Başka kaldı mı? Kaya var şuralarda. Şunları da unutmayalım. Bunların hepsi veli nimet. Bak şurada da kaya var. 1400'e ulaştık bu arada. Bunu da alalım. Bak şurada da bir küçük kaya var. Bunu da bir hemen alayım. Oo, buralarda kayalar varmış. Bak bunlar bize bir şeyler getirebilir. Bak bunlar bize bir şeyler. 2 geldi. Gelmedi hiçbir şey. Buradan bundan 3 geldi. Burada var mı başka gözümüzde? Bak şurada da varmış. Burada da varmış. Kök de varmış. Burada da bir kaya var. Şurada da bir kaya var. 1423'e geldik. Şimdi 1424'te mi kaldık? Bunda da şimdi her tarafı temizledik. Bütün dediğimiz şeyleri yaptık. 1424 oldu gördüğünüz gibi. Burada mesela daha az şeyler vardı. Bakın bu taktikle ben şuradaki belediye 12 full hesabıma kaç tane kasmışım. Bakın bu taktik. Bakın buraları temizledim. Buraları temizledim. Gittim her şeyi sattım. 2128 tam elmas yapmışım ve bu karakterimde bakın görünümüm burada bir tane parti kraliçesi var. Ben bunların hiçbirini para yatırarak almadım bu arada. Bakın burada bir piksel kralım var. Ondan sonra bu bakın şurada ilkel koruyucum var. Hepsinde kostümüm var benim burada. Ve 2128 de elmasım var. Bu taktik sayesinde kastım. Gördüğünüz gibi bakın hemen boşa düştüğü an yiyorum madalyalarımı. Düzenli olarak kasıyorum. Bu da full artı full bir belediye 12 hesabım. Bir tane bile yükseltmesi yok. Bütün laboratuvarları dolu. Hero'ları full. Bakın şöyle gördüğünüz gibi ben bunları böyle kasıyorum. Çok da işime yarıyor. Yarın belediye 13, belediye 14'e kasarsam full elmaslık şekilde kasmak istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz, gerçekten yararlı bulduysanız bir like atarsanız çok memnun olurum. Sizleri seviyorum. Kronik Sakat YouTube kanal adresine abone olmayı unutmayın.